Efendim merhabalar. Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Hoş geldiniz. Tatsız bir konu yine çok sık talep oluyor. O yüzden ben de fırsat buldukça bakmaya çalışıyorum. Üçüncü kişilerle alakalı desteseç yapacağız. Birinci deste ve ikinci deste. Aldatılanlar için burada niyetimiz, yani aldatılan kişinin gözüyle açılım yapacağız. Geçen hafta içindeydi sanıyorum, bir açılım yaptık. Yasak ilişkilerle alakalı ama ben orada herhangi bir şeye niyet etmemiştim. Üçlü ilişkiye niyet edip o şekilde bakmıştım ama bu defa aldatılan tatlı bir izleyenimiz böyle bir talepte bulundu. Benim eşim, partnerim üçüncü kişiye gitti. Hala görüşüyorlar mı? Ne yaşıyorlar? Bana bunların açılımını yapar mısın dedi. İhtiyacı olan hepiniz için kolektife niyet ederek bugün buna bakıyor olacağız inşallah. Siz de ihtiyaçlarınızı, talep ettiğiniz açılımlarınızı yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde cevaplamaya çalışıyorum. Hemen birinci desteğiyle başlayalım. Birinci desteği seçenler için kolektifin niyetine, aklınızdaki kişi hala üçüncü kişiyle beraber mi? Hala görüşüyorlar mı? Yoksa ilahi adalet çalışıyor mu? Bu soruların cevabını arıyor olacağız inşallah. Ya bu nasıl fırtınalı bir şey arkadaşlar? Burada resmen böyle bir fırtına esti yani. O rüzgarı hissettim yani ben, yüzüme fırtına esti sanki. Aklınızdaki kişi arkadaşlar çok kendini bir şey zannediyor. Öyle söyleyeyim. Yani çok kendini böyle güçlü, akıllı, her şeyin hakimi, her şeyin üstünü zannediyor. Ve sizden de o şekil ayrılmış. Hiç eyvallahı yok yani. Tamam ayrıldık bitti ya, istemiyorum seni, git başımdan filan diye. Üçüncü kişiyle de nişan yapmış. Nişan, söz ya da bir ev açtı. Belki evlendi, yuva kurdu. Fakat işte kader, kader, Allah, Allahu Ekber, ilahi adalet, Allah'ın 99 isminden biri adil olması. Şu anda ayrılar arkadaşlar ama nasıl bir ayrılık? Ölüm gibi bir ayrılık.
Yani sizi öyle bir göndermiş ki hayatından, öyle bir göndermiş, siz kahru perişan olup ağlarken, olduğunuz yere yığılırken o hiç umrunda değil onun. Üstüne de üçüncü kişiyle dediğim gibi nişan, nikah ya da ev açmak, böyle şeyler yani. İlk başlarda da çok iyi gidiyormuş üçüncü kişiyle ama işte sonra Allah öyle bir kaldırıp yere çarpıyor ki. Şu anda aydınlanmış. Çünkü çok ciddi paralar kaybetmiş. Çok ciddi iş sıkıntıları yaşamış. Çok ciddi zorlanmış. Yani ahınız tutmuş, öyle söyleyeyim. Böyle gelen paralar geldiği gibi gitmiş. Halhazırdakiler erimiş. Özellikle maddi kayıpları çok yüksek aklınızdaki kişinin. Ve ne yapacağını kara kara düşünüyor. Ne yapacağını, nasıl toparlayacağını, nasıl bir araya geri getireceğini, parçalanan şeyleri, parçaları nasıl bir araya getireceğini kara kara düşünüyor. Tekrar güç istiyor. Tekrar eski güçlü günlerine geri dönmek istiyor. Ama sizler de hesaplaşma istiyorsunuz. Yani onun şu anda tek istediği şey maddiyatı toparlamak ve yeniden eski güçlü günlerine dönmek. Sizin de kafanızdaki tek şey o size geri gelsin ve bir hesaplaşma yaşansın, yüzleşme yaşansın. Ve hatta mümkünse sizi tekrar elde etmek için mücadele etsin. Özür dileyerek, af dileyerek gelsin, siz de ona hesap sorun. Olur mu? Olur. Olur çünkü aklınızdaki kişi şu anda değil ama ilerleyen dönemlerde hani şu maddi gücünü yeniden eline aldıktan sonra tekrar sizin karşınıza gelmek istiyor. Çünkü burada bir şey var arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin cebinde ne kadar para varsa kendini o kadar iyi hissediyor. Böyle bir yapısı var. Belki bunu size belli etti, belki belli etmedi, bilemiyorum. Ama bu insan parayla kendini ifade eden bir insan. Bazısı öyledir ya, bir masa başında oturunca adam olur. Cebine para girince adam olur. Adam olduğunu sanır. Biraz öyle bir insan niyet ettiğiniz kişi. Dolayısıyla sizin karşınıza böyle işte parasız, ezik, sus pus, içine kapanık biri olarak çıkmak istemiyor. Böyle gene cebinde parası var, gene eski güçlü günlerindeki gibi, gene böyle dik duruşuyla falan karşınıza gelmek istiyor.
Çok zor ama. Yani bayağı toparlanamayacak şekilde dağıtmış. Bütün yani bu zamana kadar, şu an Mart 2024'teyiz. Mart 2024'e kadar ne elde ettiyse elinden gitmiş yani. Bayağı bir diyebilirim dımdızlak ortada kalmış. Size değer veriyor mu? Çok. Özellikle evli olanlar için söylüyorum. Hani evli olmayıp aldatılanlar da vardır içinizde. Ama evli olanlar için özellikle söylüyorum, sizi çok özlemiş. Yani tekrar o eve geri dönmek, size geri dönmek için bayağı bir mücadeleyi göze almış. Ama o kaybettiği paraları cebine koymadan gelmez. Bakın tekrar evlilik, yuvayı tekrar bir araya getirmek, değilse de evlenme teklif etmek. Evli olmayanlar için. Yani biz evli değildik, aldatıldım diyorsunuz ya. Onlara da evlilik teklifi. Kesin bir aşk, aşk ilanı. Ama şey yok burada arkadaşlar, özür dilemek yok. Yani ben pişmanım, özür dilerim falan yok. Hani böyle ezik falan bir insan yok burada. Burada hani pişman, hatasını anlayan, anlamış, ezik falan öyle biri yok. Burada kaybettiği parasını geri cebine koymuş, karşınıza gelmiş. Ondan sonra hadi tekrar bu yuvayı kurtaralım. Ya tamam, ne yaşandıysa yaşandı, unutalım bunları, tekrar bir araya gelelim. Bak ben buradayım ve seni çok seviyorum. Yani dik duran biri var burada, anlatabildim mi? Ama kesinlikle aile. Bakın hep aile olmak istiyor. İçinde bulunduğu çatışma, kaos ortamından ancak bu şekilde çıkabileceğini düşünüyor. Ve bir de toplumda saygınlığını kaybetmiş arkadaşlar. Hani hem bu para kayıpları hem de bu sizi aldatma durumları, insanlar arkasından konuşuyorlar. O da çok canını sıkıyor. Yani şuna bak diyorlar ya, yuvayı yıktı evli barklı adam ya da evli barklı kadın yuvayı yıktı gitti, şunun yaptığı işe bak diyorlar. Hiç kimse yani onuru haysiyeti kalmamış. Ya da güzel bir ilişkiniz vardı, evli değildiniz ama güzel bir ilişkiniz vardı. Ya şunun yaptığı işe bak, gül gibi kızı aldattı ya da gül gibi adamı aldattı. Ya bu da beş para etmezmiş filan. Anlatabiliyor muyum? İnsanlar kınıyorlar, ayıplıyorlar. O sosyal statüyü geri istiyor. Şu anda gerçekten çok çalışıyor ve gelirini arttırıcı fikirler üretmeye çalışıyor. Para akışını bulmaya çalışıyor. Dediğim gibi sizler bir teklif bekliyorsunuz. Geri gelmesini ve yüzleşmek istiyorsunuz. O adalet enerjisi çalışıyor. Yani size geliyor. Ama ne zaman? Parada dengeye geldiği zaman. Yoksa yok, beklemeyin yani. O istediği parayı bulmadan olmaz. O parayı bulacak. Ondan sonra size gelip bu işi düzeltecek diyor.
Ha, arkanızda koşsun istiyorsanız süründürmeniz lazım. Yani hemen evet derseniz hem yüzleşme olmaz hem de o kolayca sizi elde etmiş olur. Ama eğer yüzleşme istiyorsan ona hemen evet dememelisin. Biraz şöyle arkanda gezdirmelisin diyor. Biraz burnu sürtülürse belki o özür dileme enerjisine gelir, o ayara gelir. Ama size ilk geldiğinde hiç özür enerjisiyle gelmeyi düşünmüyor. Yani dediğim gibi direkt karşınıza geçip ya tamam ne yaşandıysa yaşandı, her şeyi unutalım, gel baştan başlayalım diyen bir partner olacak diye söylüyor enerji. Çok kendini beğenmiş. Hakikaten kendini bir şey zannediyor. Çok kendini beğenmiş bir insan. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Her şey gönlünüzden geçenden çok daha güzel olsun inşallah. Bir sonraki buluşmamıza kadar Allah'a emanet olun. İkinci desteği seçen sevgili dostlar, hemen başlayalım. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yapıyor, ne yaşıyor? İlahi adalet çalışıyor mu? Hala görüşüyorlar mı? Yoksa ayrıldılar mı? <clears throat> Bu soruların cevabını arıyor olacağız. İkinci desteği seçenler için ve kolektifin niyetine. Sizler de taleplerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. En kısa zamanda açılım yapmaya çalışıyorum. Uzun video olmasa bile shortslarla en azından geri dönüş sağlamaya gayret ediyorum. Açar açmaz dedi ki arkadaşlar bu iş bitmiş. Haydi gözünüz aydın. Üçüncü kişiyle aklınızdaki kişinin, evet şöyle biraz daha çekersem göreceksiniz. Tamamen bitmiş. Üçüncü kişiyle şu anda görüşmüyor arkadaşlar. Şu anda görüşmüyor ama bir savaşı var. Yani savaş bitmemiş. Üçüncü kişiyle görüşmüyor, bağlantısını koparmış. Ama üçüncü kişi arkasını bırakmıyor. Üçüncü kişi sanki evli ve çocuklu gibi arkadaşlar, görüştüğü kişi. Ve bu aklınızdaki kişiyi de maddi olarak sömürüyor gibi görünüyor. Zaten bunları biraz görünce, hani maddi açıdan suistimal edildiğini anlayınca sanki ayrılmış bırakmış gibi görünüyor. Ama üçüncü kişi onu bırakmıyor. Yani arkasından ayrılmıyor. Ve kopmuyor yani, bir türlü o ilişkiyi kopartamıyor. Anlatabildim mi? Ve bunun şeyinde savaşını veriyor. Yani bırak beni. Ama üçüncü kişi sürekli diyor ki ben sensiz olamam, ben sensiz yapamam, beni bırakma, yalvarıyor, ayaklarına kapanıyor. Ama ayrılmak istiyor, ayrılmış ama üçüncü kişiyi vazgeçirtemiyor, vazgeçirtmeye uğraşıyor yani, tamam mı? Size olan aşkı yeniden depreşmiş arkadaşın ve hasretle, aşkla, hasretle size geri gelip böyle sımsıkı sarılmak istiyor. Gerçekten sizi çok özlemiş.
Sizin biraz da şeyiniz var arkadaşlar. Yani o olsa da olmasa da sizin ona parasal anlamda mahkumiyetiniz yok. Hani belki aileden durumunuz iyidir. Belki bir hanımefendiyseniz çalışıyorsunuzdur. Bir beyefendiyseniz zaten maddi şeyiniz yoktur, muhtaçlığınız yoktur. Yani siz onun eline bakmıyorsunuz. Onun parasında değil sizin gözünüz. Dolayısıyla sizin bu dik duruşunuzu fark etmiş. Bunun bir nimet olduğunu fark etmiş. Yani bu insanın gözü benim cebimde değildi, gözü bende değildi, elime bakmıyordu. Dolayısıyla beni parasal anlamda sömürmüyordu. Ya bu aslında ne büyük bir nimetmiş ya. Yani bir finansal bir özgürlük. Bunu fark etmiş de geçmiş olsun, çok geç fark etmiş yani bedelini çok ağır ödeyerek fark etmiş. Önümüzdeki çok yakın süreçte, çünkü tarotta uzun dönemli enerji çıkmaz arkadaşlar. Yani işte bir hafta, iki hafta en fazla çok yakın dönemin enerjileri çıkar. O yüzden ben böyle mevzuları hep 15 güne bir tazeleyerek yeniden bakıyorum. Enerji bakımı yapıyorum. Dolayısıyla çok yakın bir zaman diliminde bir hesaplaşma görünüyor. Hani size böyle bir hasretle yandım yandım, kıymetinizi anlayarak gelme durumu var ya. Şimdi çok yakın bir zamanda diyor. Bu durum gerçekleşebilir. Ve bir hesaplaşma olabilir. Zafer kesinlikle sizden yana ama yani bu hesaplaşmada zafer sizden yana ama kararlı durmanız lazım. Yani aklınızdaki kişi güçlü bir karakter, kabul edelim bunu. Sizi de o yönüyle tavlamış. Güçlü bir duruşu var, güçlü bir karakter, baskın karakter. Bir de çenesi çok kuvvetli, ağzı laf yapıyor. Altından girer, üstünden çıkar. Bir de şeytan tüyü var. Bir de böyle çok sevimli bir şeytan tüyü var. Tamam mı? Sevimli bir tarafı var. Bütün bunlar bir araya geldiğinde ona hesap sormayı unutabilirsiniz. Onunla tartışmayı unutabilirsiniz. Onun burnunu sürttürmeyi unutabilirsiniz. Unutma diyor. Kararlı durursan zafer senden yana. Asla bu kişiye kolay lokma olma. Seni sevimliliğiyle, tatlılığıyla, güler yüzüyle, tatlı diliyle, çenesiyle, laf ebesi olmasıyla seni tekrar kandırmasın. Dik dur. Dik durursan zafer senden yana. Aklındaki kişi sana geri geldiğinde görmeli ki karşısında en az kendisi kadar güçlü bir birey var. Bir dakika ya, buna ne olmuş demeli. Bu çok güçlü duruyor benim karşımda. Ağlamıyor, eziklenmiyor ya da böyle ben iki laf söyleyince hemen ay eriyip akmıyor. Buna ne olmuş ya böyle? Bu bayağı güçlü bir insan haline gelmiş. Benim karşımda dik duruyor, bana hesap soruyor. Bunu bir yaşasın arkadaşlar. Bunu yaşatmanız lazım ona. Yoksa zafer sizin olamaz. Tam tersine tekrar yenilgi yaşarsınız. Birçoğunuzda şu var.
Kaybeder miyim? Yani hazır bana geri geldi ya, dik durursam kaybeder miyim? Etmezsiniz. Daha çok aşkı artar. Enerji söylüyor, ben söylemiyorum. Daha çok aşkı artar, daha çok sevgisi artar. Güçlü durun onun karşısında. Nasıl maddi olarak güçlüsünüz ya, onun eline bakmıyorsunuz. Manevi olarak da güçlü durun. Kaçan kovalanır derler ya. Biraz güçlü durun. Ve şu var sizin içinizde, tekrar aldatılır mıyım? Ya da ben üçüncü kişiyi biliyorum. Dördüncü, beşinci, altıncı kişilerde var mıydı? Veya tekrar aynı şeyi yaşar mıyım? Güçlü durmazsanız yaşarsınız. O dördüncü, beşinci, altıncı kişiler de olur. Onun için güçlü durmanız gerekiyor ki bu meselede zafer sizin olsun. Özellikle evli olanlar için söylüyorum, dik durmanız lazım. Ne kadar dik durursanız o kadar aşıklar kartı çalışıyor. Yani gerçek aşk enerjisi çalışıyor. Siz dik durdukça partnerinizin aşkı artıyor. Tamam. Dik durun. O zaman göreceksiniz ki kafanızdaki bütün belirsizlikler dağılacak. Eski ilişkiden sonra eğer tekrar bir araya gelecekseniz çok daha kaliteli bir ilişki yaşanacak ve bir daha aldatma olmayacak. Ama aklınızdaki kişinin sizi çantada keklik görmemesi lazım ve dik durmanız lazım, hesap sormanız lazım, net konuşmanız lazım. Size cevap verene kadar soru sormanız lazım. Anlatabildim mi? Dik durmanız gerek. Onun laf ebeliği yapmasına izin vermemeniz lazım. Sizi dik görürse karşısında, bakın diklenin demiyorum, kafa tutun, diklenin, kabadayılık yapın demiyorum. Dik durun, sağlam durun, yumuşamayın, eriyip akmayın, hemen gevşemeyin, hemen ağlamayın, hemen teslim olmayın. Dik durun. Siz dik durdukça onun size olan aşkı artıyor. Tamam. Ve eskisinden daha güzel bir dünyaya adım atıyorsunuz. Eskisinden daha güzel bir ilişkiye adım atıyorsunuz. İlişki eskisinden daha güzel oluyor. Bu arada üçüncü kişinin böyle muska, büyü işleri var arkadaşın. Onunla alakalı da ilahi adaletin çalıştığını duyarsanız şaşırmayın. Yaptığı o büyülerin, muskaların eline ayağına dolandığına duyarsanız şaşırmayın. Çok fazla böyle altından girip üstünden çıkmış, çok fazla okutup üfletmiş, bir şeyler yedirmiş falan, yedirdiği içirdiği şeyler var. Özellikle yemekle yedirdiği her şeyde bir şey varmış. Onunla da alakalı bir ilahi adaletin çalıştığını, belki bu kişi hastalığa kalabilir. Yaptırdığı, yani aklınızdaki kişiye yaptığı büyüler, muskalar yüzünden hastalığa kalabilir. Onu duyabilirsiniz. Felç bile geçirebilir yani. Anlatabiliyor muyum? Onunla alakalı ilahi adalet çalışıyor diye kulağınıza gelirse hiç şaşırmayın. Onunla da alakalı enerjiler var diyor sistemde.
Bakın tekrar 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 söylediği şey güçlü ol, kararlı ol, sağlam dur. Aklındaki kişi seni seviyor. O sevgiyle gelecek. Sen sağlam durursan sevgisi perçinleşecek. Sen sağlam durmazsan seni çantada keklik görecek. Yaşadıklarını bir daha yaşayacaksın. Çünkü nasıl olsa gidiyor, seni aldatıyor, geri geliyor. İki çift lafla geri yumuşuyorsun. Senin çantada keklik görürse niye bir daha yapmasın ki? Gene yapar yani. Bu defa yuva da yıkılır. Evliysen eğer. Tamamen biter yani. Senin burada kararlı durman çok önemli ve seni hani böyle ayrılmaya müsait görsün. Yani bak seninle beraberim ama bir daha yaparsan ayrılırım. Bak bir daha yaparsan seni affetmem. Yani bir ayağınız dışarıda olsun arkadaşlar. O da onu görsün. Kaybetme korkusunu yaşasın. Bırakın sizin için, ilişkiniz için, şayet evliyseniz evliliğiniz için bırakın mücadele etsin ve özveride bulunsun. Bir ayağınız dışarıda olsun her zaman, tamam mı? O zaman kraliçe sizsiniz. Ya da kral. <laughs> İlişkinin hakimi sizsiniz o zaman. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.